Erciyes'te yağan kar işletmecileri mutlu etti. 20 santimetreyi bulan karla beraber Erciyes'te işletmecilik yapan Veysel Değirmenci mutluluğunu göstermek için karda yüzerek yüzünü karla yıkadı.
Türkiye'nin en önemli kayak merkezlerinden biri olan Erciyes Dağı'nda dün akşam yağan karla beraber pistlerdeki kar kalınlığı 20 santimetreyi buldu. Beyaza bürünen Erciyes'te yağan kar mutluluk da oluşturdu. 40 yıldır Erciyes'te işletmecilik yapan ve efsane Veysel Hoca olarak bilinen Veysel Değirmenci de yağan karın tadını çıkardı. Pistteki kara atlayarak yüzen ve yüzünü de karla yıkayan Değirmenci çok mutlu olduğunu söyledi. Öte yandan yağan karla beraber beyaza bürünen Erciyes Dağı havadan da görüntülendi.
Bu karın tabii bir sevinciydi bize. Çünkü şöyle ki Erciyes Kayak Merkezi ve diğer ülkemizde bulunan tabii dağlardaki kayak merkezlerinde de aynı şekilde karlar yağdı, kar yağdı. Şimdi iklim itibariyle de daha da devam edecek. Ayın 15'ine kadar inşallah aldığımız meteoroloji verilerine göre. Dolayısıyla bizleri işletmeci olarak ve otelciler olarak turizmle uğraşan bir kişiler olarak da tabii elbette ki dağlarda kış turizmde olmazsa olmazı karın olmaması ve karın yağışı da bizi çok mutlu etti. Şu anda göründüğü gibi çok güzel kar var. Ama tabii şu anda elverişli değil. Çünkü kayak pistlerinde kar kalınlığının 45-50 santim olması gerekir. Çünkü Sinotruklar rahatça pistleri yapacak. Kayakçılarımız kaydığı zaman rahatça bir pistte de kayacak. Dolayısıyla çok mutluyuz.
Siz de daldınız kara.
Tabii ben bu kar sevinci 50 yıldır ki çünkü ben bu kış turizmi, kış sporlarının içerisindeyim. Dolayısıyla kar gördüğüm zaman benim de bir deyim var. Karlar benim yorganım, rüzgarlar benim müziğim, buzlar benim yastığım. Dolayısıyla gecemi gündüzü ben Erciyes'te geçiriyorum. Kayak antrenörü olarak çok mutluyum.